Bir kere en sona geç tekrar.
Sırayla.
Ver Ayaz sıradakine.
Devam.
Oo.
Devam.
Ay yapamadım ya.
Tam ortaya.
Yaman da vursun.
Evet.
Üç kere şansları var.
Çocuklar da vursun.
Yapamazlarsa ben girişeceğim olaya, haberiniz olsun bak.
Aynen.
Yaman sen de vur anneciğim. Gir sıraya oğlum.
Bekle, bekle, bekle. Gel.
Yusuf'un canım gücü çok.
Yaman vur.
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 Yaman da patlıyormuş.
Aferin lan sana.
Gel.
Diğer şey. Prenses de.
Elif, ay Elif sen de vur.
Elif sen de vur. Güçlü müyüm?
Hadi kızım.
Vur, vur, vur.
Yok.
Hadi vur Elif.
Yok. Tamam, sen vurma.
Ben, ben de vurmak istiyorum.
Tamam, sen vur. Sen biraz daha yukarı tutarsan çocuklar çok şey vuruyorlar ya. Ha, aynen.
Araya.
Aynı yere denk gelsin ki oradan.
Sen orayı ben aldım.
Geri, geri, çok çok ileri değil. Heh.
Allah.
Yusuf çok güzel vuruyorsun Yusuf.
Bir tanesini patlattım.
Aynen. Yusuf mu senin adın?
Bunu üç beş kere mi vursak, ne yapsak?
Maşallah.
Tamam.
Allah elim acıdı.
O da patlamak bilemedi.
Yusuf patlatacak.
Son haklarınız.
Evet, ondan sonra ben vuracağım, söylüyorum.
Ben vuracağım.
Ne yapacağım?
Ya hayır ya. Fatma sıkı vur.
Kavga ediyorlar.
Sen de olsun. Ya ama o kadar sıkı yapmışsınız. En sonunda oy.
Şey patladı. <laughs>
Az kaldı.
Ayaz sen vuruyorsun, ondan sonra ben vuruyorum.
Oy.
Anne tutuyor, ben vuruyorum.
Ha. Bomba.
Neyse, güzeldi ama olmadı.
Tamam, ver şimdi ben vuruyorum. Sıra ben.
Eren bak.
<laughs>
Bak Eren.
Ay, ay baba ben patlatacağız.
Nereye vurayım?
Yıllar öncesi çıkacak.
O gün geldi Aysun.
<laughs>
<laughs>
Baba hayır baba birazcık da biz patlatacağız.
Şöyle tut da ben.
Çık çık.
Allah. Ay.
Onlar patlatması mümkünatı yok.
Ben, bence o yere koyup öyle.
Aa, hayır.
Patlattım.
Çocuklar normalde patlamaz ki o.
Aynen.
Ay evet, bunu ne kadar bir şey daha yapmışlar ya.
Çocuklar
Evet. Patlamaz yani.
Çilekli alacağım. Çilekli. Yaman.
Al.
Alanlar almayanlara lütfen versin, paylaşın.
Bu çiçeğin diker.
Çilekli istiyorum.
O yere.
aferin sana. Ama bir sürü toplamışsın.
Çilekli istiyorum ben.